Ha, sonradan tabii siz aslında ilk siz ünlü olduğunuzda parayı prodüktörler döküyordu.
Tabii. Soru biz. Hiç güzel değilmiş. Hiç zevkli bir şey değil.
Değil mi?
<laughs> Hiç hoşuma gitmiyor.
Bence de. <laughs> 2014 yılında bir yangının külünü yakan, Nadide'nin çocukluğundan itibaren kendini adadığı Türk musikisi üzerine tezinizi teslim ediyorsunuz. Ve 2014 yılı her şeyiyle çok acayip bir yıl oluyor sizin için.
Evet.
İlk gençken görülüp vurulduğunuz Hakan Yonat Facebook'tan size bir gün yazıyor.
Ah, evet. Gençken demeyelim, hala genciz. Eskisi gibi değil hiçbir şey. Genciz, genciz.
Ve size Facebook'tan görüşelim.
Evet, 10 sene sonra buldu beni. Çok ilginç.
Sonra bir açtınız mesaj.
Evet.
Şey oldunuz mu? Allah'ım hani bir dakika ne oluyor?
<laughs> Oldum tabii, şaşırdım. Bir de yani çok fake vardı Facebook o zaman, tek şeydi. Yani Instagram yeni yeni herhalde, Twitter vardı ama Facebook daha çok kullanıyorduk herhalde. Ondan sonra numaramı verdim ama korka korka fake olabilir diye. Ondan sonra o da ya da o bana numarasını attı. Aradım falan. Öyle görüşmeye başladık.
Ve bütün formaliteleri aşıp evlilik teklifi, nişan, bir isteme hiçbir şey olmadan hemen evlendiniz.
Evet, çok ikimiz de çok sportifleriz. Burada hem arkadaşım hem de beraber çalışıyoruz. Elif var. Elif dedi ki yürü sana kıyafet alacağız. Bana kalsa kotla şeyle çıkacağım istemeye. Hakan da evden annesine babasına söylememiş. Çağırmış onları. Bir bayramdı. Hem isteyelim hem nişan hem söz hepsi bir arada olsun falan. Annesi böyle takı almadık çocuğum, tepsi yok, o yok, ne? Ve bayram şeyciler kapalı, bayram birinci günü galiba. Yüzük müzük falan filan bulmuşlar gelmişler. Hakan bir de kravat mıravat kotla geliyormuş zaten, öyle bir tiptir biliyorsun. Ondan sonra zorla onu giydirmişler. Beni de Elif giydirdi. Gittik. Ama bizim çok komikti isteme. Çok komikti yani.
Bugün olsa daha böyle romantik bir şey ister miydiniz yoksa?
Yo, ben öyleyim. Yani biz sevgililer gününü bile kutlamayız. Ayşe annem arayıp şey diyor. Kızım evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun falan. Benim için mesela isimler, tarihler, bir tek doğum günlerini önemserim ben. Önemli değildir o kadar. Ay diyorum şey 16'sı değil miydi ya? O, yok o deprem şeyi, ondan hatırlıyorsun falan. Ay 17'si değil miydi? 16'sıydı. Yine karıştırdım. Ondan sonra yani çok şaşalı bir şeye ihtiyaç yok. Biz bir hafta kala Bodrum'da evde şey yaptık, böyle müthiş taş bir ev, çok güzel. Orada yaptık ama yani bizden sonra Akın'ı tanırsınız. Akın da kendi evinin havuzunun başında yaptı falan. Direkt böyle şeyleri koyduk. Hemen Japon fenerleri, yollar, işte buradan takın oradan bütün Türk bükü görünüyor falan. Ve müthiş güzel geçti. Ben çok takılmadığım için belki de.
Sonra 2018 yılı sizin için en mutlu yıllardan bir tanesi, oğlunuz Kaan doğuyor.
Evet.
O çocukluktan beri size anaç tavuk diyorlarmış ya. Şimdi gene öyle misiniz oğlunuza karşı?
O kadar fazla ki arkadaşım bir tane de burada diyor ki diğer arkadaşıma, kankalarımdan bir tanesi.
Ay yapmayın. <laughs>
Ya bizde bir eksiklik var ya bunda bir fazlalık var. Çünkü ben böyle hani normalde hiç öyle bir şeyim havam yok. Kaan'ı görünce seni yaradana kurban olurum leli leli. <laughs> Hadi halaya geçelim falan. Direkt şey oluyorum yani belki de buldumcuk olduk 40 yaşında 41 yaşında doğurunca o da olmuş olabilir. Kendi torunumuzu yaptık. Hem de biraz böyle mükemmeliyetçi, biraz insanlara çok düşkün, çok seven, Allah'ın emaneti, onu en iyi şekilde falan filan. Yani Çağla Şıkel demişti. İlk dünyada yaptım, anlayamamıştım. En güzel şey, en sevdiğim şey annelik.
Evet ama çocuğu da biraz özgür bırakın.
Yani işte evet, yeni yeni kocamı beni denetlemeye, Hakan da benim gibi. Allah'tan çocuk özgür bir ruh da.
Yani şimdi bir şey söyleyeyim. Mesela ben şöyle şimdiki çocuklara bakıyorum mesela. Şöyle büyütüyorlar ya çocukları. Siz de onlardansınız belli ki. Şimdi bu yaratıcı drama saati, şimdi bu spor saati, işte şimdi bu basketbol saati, bu eskrime gitsin, ata da binsin.
Ay yok, onu asla yapmam. Yazık yazık, yok. Yok.
Ay çocuğun da bir hayatı olsun.
Benim en kızdığım şey oydu. Hani şeyde Yasin okuyanlar var ya, böyle çocukları için kapılarda böyle ah ben onu ben olamadım o olsun bu. Kesinlikle. Bizim şeyimiz Hakan'ın da benim de o mutlu olsun. Hatta ben aslında onu anaokuluna gidiyor şimdi. Anaokuluna bile göndermeyeceğim. Çocuk hiçbir şey öğrenmeden gitsin okula. Çünkü sıkılır. Bizim zamanımızda var mıydı? Çocuk 3 yaşından beri okula gidiyor ya. Yazık günah yani. Ve böyle karateye başlıyor. İki tane şey yapıyor. Çok hevesleniyor falan. Ondan sonra bırakıyor.
Annelikle daha erken tanışmak ister miydiniz?
Kesinlikle ve 5 tane çocuğum olurdu şimdi benim.
<laughs>
Hakan'ın da öyle.
O kadar çok.
Evet yani olmayan herkese, yani bunu da çok anlatmak istemiyorum. İnsanları üzmek, olmayanlar var. Ama yani arkadaşlarım derdi ki aşk biliyorsun değil mi? Aşkın kaç, yemin ederim öyle. Yani bu duygu anlatılamaz. Böyle kolunuz uyuşuyor, burada yatıyor, ter içinde kalıyorsunuz falan. Böyle sırf onun kokusunu duymak için ben ağzının kemerlerine kadar böyle dişleri çıkmadan öptüm ki hani onu böyle öpemeyeceğim. Gerçekten öyle ama. Gerçekten öyle bir şey.
Şimdi çocuğum olmadığı için bilemeyeceğim.
Çok acayip bir şey. Bunu çocuğu hani ben ekstra çocukları severdim. Hep böyle benle iyi vakit geçirirlerdi. Hakan da öyle. Biraz ekstra onun da şeyi var. Biraz yaşın da ilgisi var falan.
Sonra Tezinizi bitirdiniz, doktora tezinizi.
Doktora tezimi değil, master'ımı tezini verdim. Doktoradan şöyle, hamileyken şey kursuna gidecektim. Ben özel devlet üniversitesini bitirdim. Master'ı özel bir üniversitede yaptım. Özel üniversitenin de evet sürekli baş şeyi değişiyor, yönetimi değişiyor.
Haliç.
Bana dediler ki sonsuz hakkın var, İngilizce şeyini sonra verebilirsin. Ben de bir ders aldım. Evlenmişim, aynı zamanda denk gelmiş, ev taşıyoruz, bilmem ne falan, albüm yapmışım falan. İngilizce çalışıyorum. Ama yani çok iyi İngilizcesi bilenler bile 30 alıyor. Çok zor. Hadi dedim hamileyken ben bu işi hallederim falan. Aa, bana hep yazıyorlar işte şifreniz bu. Sisteme buradan girin. Aradım, dedim ki şifremde bir şey var dedim. Bu siz dedi çıkarıldınız, kaydınız silindi. Hem de 2 dönem oldu. E dedim hani sonsuz hakkım vardı benim. Ama illaki istiyorum. Çünkü benim rüyamdı konservatuvar ve dünyanın bence en zevkli şeyi konservatuvar okumak.
Vallahi sesim güzel olsaydı ben de isterdim. Hoş bir şey soracağım. Kulak yetiyor galiba değil mi? Ses güzelliği önemli değil.
O da önemli. Yani sesin renginin güzelliği ve sınırları önemli değil ama o duygu benim için önemli. Detone de olabilirsiniz, sirtone de olabilirsiniz ama
Benim kulaklarım çok sağlam. Yani mesela arkamı döneyim, acayip duyarım.
maşallah. <laughs> Ya çok iyi.
Tabii ki Popstar'ın da buna çok büyük etkisi oldu.
Evet.
Ama çok küçük.
İşte geliştirilen bir yetenek, onu demeye çalışıyorum.
Ben çocukken halk oyunu falan oynardım.
Ha, ritim duygusu da var.
Ritim duygum da var. E tabii Popstar koltuğunda Bülent Ersoy, Ebru Gündeş, Orhan Gencebay'la oturunca da acayip bayağı eğitildim yani.
Evet.
Şimdiki aklım olsa ben de gider girerdim valla. İyi duyuyorum çünkü.
Kesinlikle enstrüman çalarken bir kere çok önemli kulak ve ritim duygusu. Zaten iyi enstrüman çalanlar, hele nefesli çalanlar çok da iyi söylerler. Çünkü burayı kullanıyor sürekli, gırtlağı, sesi, nefesi kontrol etmeyi biliyor. Ve genelde çalanlar da çok iyi söyler. Bir de eski gelenektir ya.
Siz bir dönem sahneye küstünüz mü?
Şöyle sahneye küsmedim. Sahneyi hiçbir zaman bırakmadım. Pandemiden dolayı Kaan'la ben, Kaan 5-6 aylık, ay çok bakıcı sorunu yaşadık. En kötüsü de Filistinli, ay Filistin tövbe estağfurullah, Allah'ım oradakilere yardım etsin.
Filipinli.
Hep çünkü çok kafamdalar oradakiler.
Filipinli.
Filipinli diyorlar ki Filipinli çocuk çok güzel. Hakan sürekli Filipinli, Filipinli, Filipinli. Ben diyordum ki Türk olması lazım falan. Filipinli yani bildiğiniz şey çıktı. Eve giriyorum. Girerken diyorum ki doktordan giriyoruz. Diyorum ki işte atıyorum adı Mariana olsun. Ondan sonra bir mercimek yaparız. Yarı İngilizce yarı Türkçe falan. Mercimek. No. Niye? Neden diyorum mercimek? Bir mercimek sevmiyor.
<laughs>
Yani sen sevmiyorsan bana ne? Böyle tavuklar mavuklar yapıyor böyle çiğ falan. Nadide Hanım siz biliyor dog. Aslında pardon onlar o ötekiydi. Siz biliyor dog, biz dog yiyor. Baba beni 15 yaşında dog. Böyle onlara nasıl kıyıyorsun sen? Dog oluyorsun köpek gibi güçlü. 15 yaş babam onu salçalı yaptı falan. Ben Allah seni kahretsin sus.
Aa.
Sokaktaki kedileri falan saklamak lazım bunlar. Yani ben ama bakıcıyla işe gidiyorum. Bakıcının yanına bir akraba koyuyorum. Sahneden asistanıma, menajere, rodiye hepsini 10 dakikada bir Kaan'ın yanına gönderiyorum. Ama o sayede Filipinli'nin şeyini, açığını yakaladık.
<laughs> İyi olmuş. Peki. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbetti.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.